Evet arkadaşlar, BIST yüz analizimizde yine bir önceki analizin aynısını yapacağız. Ee, benim düşüncem şu: trend kırıldı arkadaşlar. Trend kırıldı. Trend nedir? Mesela bir hisse yukarı gidiyorsa endeks ya da e, aşağı düşmesi onun trendini kırmaz. Sonra tekrar yukarı dönerse o trend hep yukarıdır ya da aşağıdır trend. Yani bir hisse aşağı gidiyorsa bazen yukarı gider arkadaşım. O zaman e, trend değişti diyemeyiz. Niye? O her zaman, mesela ben size Nasdaq'tan örnek vereyim, Amerika'dan. Yani bir hisse bakın şöyle aşağı gidiyor ya. Sonra buradan döndü gidiyor dediğim zaman bu artık trend yukarı döndü diyemeyiz. Sonra bir daha aşağı gider. E, trend aşağı çünkü. Sonra tekrar döndüğü zaman aa döndü trend yukarı gidiyor diyemez. Sonra daha aşağı gider arkadaşlar. Sonra tekrar yukarı gider. Yani önemli olan trend nerede? Bakın şuradan baktığınızda bir de buradan baktığınızda trend nerede arkadaşım? Aşağıda değil mi? İşte bu trendin yönünü gösteriyor. Yani bu zikzaklarla gitmesi çok önemli değil. Önemli olan trend nerede? Biz bunun kararını vereceğiz. İşte bu karar insanı ya para kazandıracak ya da para kaybettirecek. İşte bu Amerikan borsasındaki bir trendi gösterdim. Yani bir senedir düşen bir trend var arkadaşlar. Biz de bir aydan beri pozisyon alıyoruz Amerikan borsasında. Bakın bir seneden beri düşen bir trend olmasına rağmen biz ne zamandan beri buralarda girdik, çıktık de-, derken buralarda bir daha ekledik derken arkadaşlar böyle boğuşuyoruz yani boğuşuyoruz yani. Mesela tam böyle yukarı gidiyor, artık döndü gidecek bundan sonra diyorlar. Bir bakıyorsun ki milleti tam buradan mal kilitlemiş, yüzde on beş, yüzde yirmi bir daha zarar yaptırıyor. Evet arkadaşlar, bizim düşündüklerimiz hep oluyor. Onun için trend önemli. Şimdi burada trend aşağı düşme, bir seneden beri gelen düşme trendi kırıldı mı kırılmadı mı? Çok o önemli işte. Onun kırılıp kırılmadığını karar vermek kolay da değil. Bir, belli bir yüksekliğe ulaşması, belli bir şeye ulaşması gerekiyor. Ancak önceden tahmin edersin. Ne kadar doğru tahmin edersen o kadar kazanırsın arkadaşım. Bakın şimdi ben BIST yüze bakmak istiyorum. BIST yüzdeki trend. Burada bir trend var. Bakın şu trend, şu trend, şu trend, şu trend, yukarı trend. Görüyor musunuz? Bakın bunlar düşüş trendi, yükseliş trendi. Ya ara ara düşmüştür ama trend yükseliştir. Bakın burada da yükseliş, burada da yükseliş. Bakın burada bilen bozulmamış yani trend.
Ciddi bir düşüş trendimiz olmamış bizim arkadaşlar. Ee, ne zaman oldu bu? Düşüşler oluyor ama böyle ciddi bir trend olmamış yani bizde düşüş trendi. Yine oldu, düşüşler oldu, olmadı değil. Ancak bizim genel anlamda yukarı giden, giden bir trendimiz var. Ve bu trendde çok büyük rally yaptığını düşündüğüm için artık bundan sonra düş, düşüşe geçeceğini düşünüyorum. Nereye geçer? Bu tabii ki şöyle e, çok ciddi düşüşler getirmez arkadaşlar. Çok ciddi düşüşler getirmez. Ancak e, yüzde kırk düşmesi şu borsanın hisse bazlı yüzde altmış anlamına geliyor bu. O da hisse bazlı çok ciddi bir düşüş gösteriyor. Bakın şimdi burada borsamıza baktığımız zaman burada trend kırıldı mı kırılmadı mı bunu karar vermemiz gerekiyor. Benim düşüncem trend burada kırıldı. Peki benim düşünceme göre ne olabilir? Düşer düşer düşer. Sonra tepki verir arkadaşım. Yükseliyormuş gibi yapar. Millete mal verir. Tekrar düşer. Tekrar yükselir. Tekrar düşer. Yani böyle kademe kademe iner. Yani birdenbire inmez. Bakın zaten e, trendin kırıldığını destekleyen bazı şeyler var. Çok büyük satımlar var. Hiçbir şey olmadan. Çok büyük mal satmalar var. İşte bu trendin kırıldığını destekliyor arkadaşlar. Yani borsaya yukarı yavaş yavaş gider, aşağı çok sert gider. Yani e, kaybederken anlayamazsın nasıl kaybettiğini ama kazanırken gıdım gıdım kazanırsın. Onun için e, burada bazı şeylere bakıyorum, trendin kırıldığını düşünüyorum. Yani buradaki benim düşüncemle farklı insanların düşünceleri farklı olabilir. Ancak e, burada biz para kazanacaksak, yani o arkadaş yükselecek diyorsa, altı bin size şey veriyorsa, altı bin yedi bin olacak diye hedefler veriyorsa ve onun dediği olursa bir miktar daha para kazanırsınız. Ancak onun dediği olmaz da benim düşündüklerim olursa ne olur arkadaşım? Burada bir destekten yukarı gidiyor gibi yapar, daha çok çakar. Yani bakın burada çaktığı şey şu. Şöyle şuraya kadar yüzde on beş çakmış. Burada birazcık götürüyor gibi yapar. Bir yüzde on beş daha çaktı mı zaten borsa yüzde otuz düştü mü arkadaşım hisseler yüzde elli yüzde altmış düşüyor. Bu ilk şeydi. Sonraki dalgada biraz yüzde beş yukarı çıkar. yüzde on daha aşağı inerse bu sefer ne olur arkadaşım? yüzde on beş, on daha yirmi beş olur. Daha bir tane daha dalga beklenir.
Yani ikinci dalgayı yaptıktan sonra arkadaşlar artık alım yerlerine gelebilir. Ancak bazen öyle bir durum oluşur ki ikinci dalgada yetmez. Yani bu biraz daha yukarı giderse o üçüncü dalgayı da tetikleyebilir. Yani bu bu sefer zamana yayılır. beş altı ay boyunca sürer arkadaşlar. Yani beş altı ay boyunca bıktırır. Yani iki üç ayı bunun düşüş trendi olur. Ondan sonraki iki üç ayı da e, yükseliyormuş gibi yapar, daha düşer, daha düşecek gibi yapar, yükseliyor. Bu sefer artık oralarda gezinmeler olur. Yani dalgalanmalar olur. Bu da hiç istenecek bir şey değil. Yani düşeceksen hemen düş ama öyle bir dünya da yok yani. İlk önce böyle düşmeyecek gibi yapar, biraz ayrıldı gibi yapar, sonra tekrar trende girip yükselecek gibi yapar, hedeflere gidecek. Sonra bir daha vururlar arkadaşlar. Bir daha vururlar. Yani onun için bu kadar yükseldikten sonra bir beklemekte fayda var. Biz buralardan sattık, bekliyoruz şu an. Bir kere düştü. İşte yüzde on beş ama hisse bazında yüzde otuzu buluyor. Bu bir daha yaparsa yüzde altmışı bulursa zaten girilir. Yani bakın takip ettiklerimiz var. Bu bir daha yaparsa aynı hareketi arkadaşım. Yani bir senelik göster diyelim. Bakın bir daha yaparsa aynı hareketi. Bir daha yaparsa bu hisse için zaten alımına şuralara gelir. O zaman da tam alım şeyi yani dip noktaları diyeyim. Yani şu an zaten dibe gelmiş. Bir yüzde on beş yirmi daha inerse arkadaşlar direkt alınır. Mesela buna baktığım zaman bu da aynı. Yani bir daha inerse arkadaşım yani zaten bu diplere yakın şu an. Yani burada benim öngörüm şu hisselere bakıyorum ben. Birçok hisseye bakıyorum. İyi olan hisselere de bakıyorum. Ee, yüzde on beş yüzde yirmilerin üstünde arkadaşlar yani. Ciddi ciddi banka hisseleri de kötü. Yani hepsi bayağı bir düzeltmişler yani bayağı bir şey olmuş bakın. Ciddi ciddi bakın şöyle baktığım zaman yani az kayıp yok arkadaşlar. Yani tabii biz, bizim tarafta kayıp yok da yüzde otuz yani. Şimdi benim demem o ki arkadaşlar bir dahaki düzeltme bir daha gelirse yani o düzeltme bir daha gelirse arkadaşlar o zaman artık dönüp Türk borsasına girilebilir. Çünkü hem enflasyon olan bir yerde hem de borsası yüzde elli yüzde altmış hisse bazında düştüyse yani tekrar dönülebilir yani. Ancak bizim burada borsada e, BIST yüz çok bir düzeltmeye gelmedi. Bu bir daha gelirse şuralara gelecek. İkinci gelişte yeşillere gelecek arkadaşlar. Ondan sonra seçici olarak hisseye girilebilir. Seçici olarak yani mesela Monditire seçici bu. Bilici yatırım. Mesela Bilici yatırım. Bunlar seçici. Benim seçtiklerim yani bu artık bir daha dip yaparsa bunlar daha az düşecek. Diğerlerine göre bunlar daha az düşecek artık. Çünkü bunlar yüzde otuz düşmesi gerekirken yüzde kırklara gitmiş. Aşırı satım bölgelerine inmiş. Ancak benim korktuğum iş işte burada. Buradaki trend Düştü mü düşmedi mi? Bu kendini toparlarsa bütün hisseler yavaş yavaş toparlar. Ama bu kendini sasayla masayla toplarsa arkadaşlar yarın bir gün e, borsa kıçı başı dağıtır. Yani Sasa önderliğinde topluyorsa bu, genele yayılmıyorsa, genelde e, yani genele yayılmıyor gibi. Yani iş sıkıntılı olacak yani. Çok sıkıntılı olacak. Onun için e, bunlar şimdi göstermelik yapacak. Hükümete bak borsa düşmüyor diye gösterecek ama arka taraftan o küçük kağıtlar, orta kağıtlar yanacak, bitecek, kül olacak arkadaşlar. Bunlar e, çok önemli şeyler. Yani para kazanmakla kazanmamak arasındaki fark bu. İşte burada bir karar veriyorsun. Bu karar doğruysa, yani mesela benim şu an öngördüğüm karar doğruysa, yani bir daha silkeleyip bir daha aşağı vururlarsa arkadaşım, o zaman borsadan tamamen çıkmış dışarıda bekleyen adam için büyük bir fırsat olur. Ve borsadan borsaya son zamanda girmiş ve çıkmamış insan için büyük bir hezimet olur o zaman. Yani daha önceden de borsada bekleyenler için kazandığını geri vermişlik olur. Kazandığını kaybetmiş olur adam orada. Yani çok büyük böyle stratejik fonlar var. Onlar her halükarda kazanıyor arkadaşlar. Onun için sen bir senedir duruyorsun. İlk önce yüzde yüz kazanıyorsun. Ondan sonra bir bakıyorsun o kazandığını kaybetmişsin. E, nerede bunun karı diyorsun. İşte onun karını öbür büyük fonlar bir şekilde alsatlarla e, senin elinden kaptılar. Zaten yukarıda giren adam komple zararda. Onun için arkadaşım bu işler e, bu para çalma işine benziyor bu borsadaki işler. Onun için bir öngörü koyacaksın ve öngörünün doğruluğunu test edeceksin. Test etmesen de onun hipotezini kanıtlayacak şekilde o, o doğruluğu birçok yönden inceleyeceksin. Yani o doğru doğru mu değil mi, doğru mu değil mi? Çünkü orada verdiğin karar, senin orada verdiğin karar gelecekte kayıp kaybedeceğim mi kazanacağım mı? Bunu çok önemli bir şekilde etkiliyor. Bakın biz burada çıkış kararı verdik. Niye verdik? Verdik yani burada niye vermedik? Burada niye vermedik? Burada niye? Burada, burada niye? Niye burada veriyoruz? İşte arkadaşım çıkış derken de komple çıkış diyorum. Yani öyle üç beş değil yani. Hani borsada yüzde yüz hissem var, işte o yüzde yüzün yüzde altmışını yetmişini sat, yüzde kırkı kal. Böyle değil. Hepsini, hep hemen hemen hepsini boşalttık. Niye? Diyoruz ki artık dur bakalım. Şimdi buraya geldi. Buradan destek aldı. Bir daha gelirse aşağı arkadaşım, ondan sonra ben işte komple boşalttım ya, ondan sonra yine komple girerim ben.
Yani millet yüzde altmış zarar yaptıktan sonra onlar satar bana, ben bir daha girerim. Onun için arkadaşım bir strateji. Bakın şu yeşil çizgi, yani bizim strateji basit zaten. Burada sat, şurada kırmızı gördüğünü sat, alttan yeşil gördüğünde gir. Alttan yeşili nerede görüyorsun? Kolay kolay görmüyorsun. Bekliyorsun uzun zamandır. Sen bu kadar yükselmişsin. Buradan dönüp tekrar yukarı mı gideceğini zannediyorsun? Ben hiç sanmıyorum. Bu artık ciddi bir düşüşe girecek. Çünkü yeni gelenlere çok güzel mal kilitlendi arkadaşlar. Ciddi bir düşüşe girecek arkadaşım bu. Ondan sonra artık e, öyle hemen kolay kolay çıkmayacak bizim borsamız. E, onun için acele etmiyorum ben. Şu anki mesela bazı çok güzel hisseler var. Bakın bu Bilici Yatırım. Yani çok beğendiğim hisse, acele etmiyorum. Niye? Yükselirse yükselsin. Ama bir daha düşerse arkadaşım, bakın şöyle bir yere gelirse, şöyle bir şey yaparsa, şöyle bir şey yaparsa o zaman, o zaman bakın burada şuradaki olay olursa, görüyorsunuz mu? Şuradaki olay olursa artık o zaman ben şöyle şuralardan maliyetlenirim. Daha bunun bir on beş yirmi daha var yani. yüzde kırk gelmiş, yüzde altmış diyeceğiz bunu. Şöyle yapalım. Yani biz mantıken aslında giriş noktaları da biz cimri davranıyoruz arkadaşlar. Cimri davranıyoruz. Diyoruz ki kazanacaksak tam kazanalım diyoruz. Yani yarım kazanmayalım. Hani girip maliyet indirmeyelim bu noktadan diyoruz. Yani bakın yüzde otuz altılarda yüzde elli ile yüzde altmış arasına girdiğin zaman şuralara geliyor. Şuralara geliyor arkadaşım. Onun için biz bekliyoruz ve bekleyeceğiz. Bakın bunlar güzel firmalar. İşfin de güzel. Hatta ilk rally'yi İşfin'de başlamıştı. Borsadan önce biz dörtlerden alıp altıların üstünden satmıştık. O devam etmişti. Şu an tekrar bizim sattığımız yere geldi. Dolayısıyla arkadaşlar birazcık daha inerse bakın aşırı satışta tekrar maliyetleneceğiz. Yani bu bir döngüdür arkadaşlar. Yani biz burada ne zamanmış? Ağustos'muş. altı ay önce kazandık yüzde kırk, yüzde elli. altı aydır beklemiyoruz bakın. Yani biz bunu bir ay içinde kazandık. Bir ay on beş yirmi gün içinde. Ondan sonra parayı farklı bir yere koyduk. Oradan da kazandık. Ondan sonra yine farklı, yine farklı. Yani böyle farklı farklı yerlere gidip kazanmak daha mantıklı. Yani sen bunu ocaktan beri tutarsın. Şurada alırsın. Tut anam tut. Buralarda tut. Burada tut. Yani burada almışsın dört buçuktan. E bugün altı ay, yedi ay, sekiz ay geçmiş. altılarda yine, yine anlamı bu. Yani bizim buradaki anlam yatırımı yap, kazan, çık anlamı. Hani sen girersin, şuradan girmiş olursun, böyle düşer. Onu bilemiyorum. O senin bileceğin iş. Biz bu şekilde tarihi zirvelerdeki bir hisseye giriyor muyuz? Ben girmiyorum. Siz giriyorsanız e, şey yapabilirsiniz. altı yüz tane hisse var. Mutlaka tarihi diplerde olan hisseler çıkıyor. Tarihi demeyeyim de diplerde olan hisseler var. Bakın İşfin çıktı. Yani bir ay önce bu böyle değildi. Anlatabiliyor muyum? Şu an bakıyorum. on üç Ocak, on üç Aralık'a bakalım.
on üç Aralık burada. Görüyor musunuz? Bir ayda bu yüzde kırk düşmüş. Onun için arkadaşım mutlaka birileri düşüyor, birileri yükseliyor. Birileri alım fırsatı veriyor. Bura borsadır. Ha, alım fırsatı vermiyorsa altı ay uzak dur kardeşim. Bakın altı aya kadar yine alım fırsatı verecek. Ben iddia ediyorum. Yani her zaman burada şeyler olur. E, fırsatlar olur arkadaşlar. Onun için e, acele etmeyelim. Sürekli para kazanacağız diye bir şey yok. Sürekli para kazanma şeyine kapılmayalım. Bazen dinlendiğimiz zamanlar olacak. Herkese iyi günler.